Şehrin patronları olarak şimdi de eğlence zamanı diyoruz ve sizleri İstanbul'un parmakla sayılabilecek mekanlarından biri olan Boğaz manzarasında isterseniz sakin atmosferde yemeğinizi yiyebileceğiniz, isterseniz eğlencesiyle gününüzü gün edebileceğiniz ortamda ayrı ayrı dört konsepte mekanıyla canlı sahne performansları eşliğinde harika zamanlar geçirmek için ideal eğlence yerlerinden birindeyiz. Mekanın yetkilileriyle sohbet ediyoruz. Daha detaylı bilgileri kendilerinden dinliyoruz.
Hem yönetim kurulu başkanı hem de işletme sahibi Atilla Bey e, yanımızda ve e, değerli eşi Yasemin Hanım. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Hoş bulduk. E, çok güzel bir yer yapmışsınız gerçekten.
Çok teşekkürler, sağ olun.
E, önümüzde zengin içerikli bir kahvaltı var.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Çok zengin içerikli bir kahvaltımız var.
Hı hı.
Gelen müşterimiz de çok memnun. Aynı zamanda çok lezzetli bir ürünler sunuyoruz müşterilerimize. Bizim bütün amacımız müşterimizi memnun etmek. Huzurlu bir şekilde buradan ayrılmalarını sağlamak.
E, işletmemiz aslında hem restoran hem de eğlence üzerine.
Evet.
E, burada gördüğünüz alan restoranımız. E, restoranda işte hem böyle kahvaltı hem de dünya yemekleri. Şu anda Türk mutfağı çok daha ağırlıklı. E, kebap çeşitlerimiz inanılmaz güzeldir. E, Türk mutfağı ağırlıklıyız şu anda.
Türk mutfağı ağırlıklı değil mi? Güzel. Kaç kişilik kapasitesi var?
Buranın e, restoranımızın yaklaşık yüz elli kişilik bir kapasitesi var. E, buradan bu alandan sonra e, bahçemiz var, eğlencemiz var. D J performansı eşliğinde e, müthiş bir eğlence tavsiye ederiz. <laughs>
Çok geniş bir alan ve tarihi bir yapıdayız şu anda e, sevgili izleyenler.
Yani burada yemeğini yiyen isterse eğlenebilir. Canlı müzik performansı dinlemek isteyen sahnemize geçip orada e, eğlenebilir. E, burada yemeğini yiyip orada meyvesini, çerezini yiyebilir.
Değil mi?
E, evet, burada bir şeyler atıştırıp orada gene yemeğini yiyebilir. Yani her yere hizmetimiz sınırsız.
Yani buraya sabah giriyorsunuz, akşam çıkıyorsunuz çünkü canlı müzik de var sevgili izleyenler yan tarafta.
Aynen öyle.
E, hem D J performansı da var.
Evet.
Kişiye e, seçeneğe göre bunlar değişebiliyor değil mi?
Tabii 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 aynen öyle. Yani isteyen burada, isteyen diğer taraflarda gönlünce eğlenip yemeğini de yiyip e, müthiş bir şekilde çıkabilir buradan yani.
Evet, organizasyonlarda e, nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Biraz organizasyonlardan bahsedelim.
Organizasyonlarda şöyle, sahne bölümümüzde bizim e, büyük ekranımız var.
Hı hı.
E, orada mesela şirket toplantıları yapılabiliyor. E, işte tanıtımlar yapılabiliyor ya da eğlenceler yapılabiliyor. Şirketler eğlenmeye de gelebiliyorlar. E, veya işte iş toplantılarına gelebiliyorlar. E, o sahnedeki işte ekran kullanılarak e, toplantılar yapılabiliyor.
Evet.
E, onun haricinde dediğimiz gibi işte düğün, nişan, e, işte kına gecesi, doğum günü partisi, e, yine firmaların e, eğlence konseptlerini e, yapıp burada ağırlayabiliyoruz. E, onun haricinde bizim V I P odamız da var. E, V I P bölümümüzde, e, yine, e, isteyen özerk yemeğini yiyip eğlenmek isteyenler orada, e, bir işte evet, evet on beş yirmi kişilik bir ekip yapıp kendi kendilerine güzel güzel eğlenebilirler.
Gördüm, çok şık. V I P kısmı çok şık. E, ünlü isimlerin de e, burada e, ağırlandığı, sahne aldığı bir mekan.
Tabii tabii. Evet, evet, evet. Hande Yener'le ilk açılışımızı yapmıştık biz.
Hande Yener'le. Evet, evet, açılış yapımı.
Ee, evet. Volkan Konak çıktı. Ee, Cengiz İmren çıktı.
Altay,
Ee, Ben Deniz çıktı. Ee, a, a, evet,
Rubato grubu çıktı.
Zaten mekanınızın açılışında çok büyük ses getirdi basında sevgili izleyenler.
Roboto çıktı.
Çünkü gerçekten çok güzel bir yer yapmışsınız.
Yani buraya gelen, e, gönül rahatlığıyla, e, tertemiz yemeğini yer. E, mesafe konusunda da iyiyiz. Masalarımızı öyle dip dibe sokup da insanları iç içe yapmıyoruz asla.
Alan çok büyük efendim. <laughs> Alan o kadar büyük ki sevgili izleyenler.
Aynen öyle. Yani herkesin kendine ait bir ortamı ve atmosferi oluyor.
Evet. Tarihi doku olması itibariyle dışarıdan baktığınız zaman çok e, dikkat çekici bir yapısı var.
Evet, evet, evet. Evet, tabii belki o da çekiyor olabilir. Yani yabancılar o da çekiyor olabilir.
Evet, teknemize bindik sevgili izleyenler. E, teknemiz de çok şık.
Evet, teknemiz de güzel. İki ayrı bölümden oluşuyor. Bir açık bölümümüz var, bir de kapalı bölümümüz var. Yazın açık bölümü daha çok tercih edecekler.
Manzaraya karşı değil mi?
Evet, e, kışın orası bayağı bir esiyor, Boğaz'ın havası malum.
Evet.
İçeride oluyor. Yani dışarısıyla içerisi toplam bir kırk kişi rahat alır diye düşünüyoruz.
Kaç kişi alır? Hizmette sınır yok diyorsunuz yani. <laughs> Çok güzel.
Hizmetimize sınır yok. Gelen müşterilerimize, e, ikramlar da veriyoruz, e, teknede. E, böyle keyifli bir turları olsun. Hem Boğaz'ı seyretsinler, hem bir şeyler atıştırsınlar, içeceklerini içsinler. Mekanımıza keyifli bir şekilde gelsinler.
Ekstra boğaz turuna e, bütçe ayırmalarına gerek yok değil mi?
Asla yok.
Evet Yasemin Hanım, şimdi İstinye'deyiz. E, müşterilerimizi aldık, rezervasyonlu, rezervasyon yaptıran müşterilerimizi aldık ve karşıya doğru, mekana doğru gidiyoruz. Takriben dedik on dört on beş dakika.
Evet. Hatta dönüş, e, biraz daha kısa. Boğaz'ın sularının akışından dolayı, e, genelde bu tarafa on beş dakikada, o tarafa da on on iki dakikada geçiyor.
Evet.
Yanımızda işletme müdürümüz Mesut Bey var. Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. E, mekan e, çok farklı e, konseptlerde mekanınız e, her müşteri kitlesine hitap eden e, bir mekan. Çok zengin içerikli.
Evet. Evet. Yaza merhaba dedi. İşte farklı konseptlerle hizmet ediyoruz bütün misafirlerimize. Kafe bölümü, ocakbaşı bölümü, sahne bölümüyle dört farklı alanda hizmet ediyoruz. Canlı D J performansı. Onun dışında Eylül itibariyle sahnede de canlı müzik yapacağız. Hareketli, güzel, şık bir konseptimiz oldu. Böyle bir alan oluşturdu.
Evet, kumları döşemişsiniz burada böyle Alaçatı e, konseptinde, formatında olmuş.
Evet.
Alaçatı'yı İstanbul'a e, getirmişsiniz.
Getirdik. Evet, evet. Ee, insanlar da zaten hani böyle bir şey bekliyordu. Anadolu yakasında böyle bir konsept yoktu. Biz de böyle bir konsept uygun gördük. Bizim için de iyi oldu.
Müşterilerin e, tepkisi ne oldu bu anlamda?
İlk etapta yadırgadılar ama daha sonra içeri girdikten sonra ayakkabılarını çıkarıp üzerine artık oynamaya başladılar.
Değil mi? Hem de e, çok güzel konsepti zaten, duvarlar falan çok özel olduğu için, taş yapıdan oluştuğu için de e, buradaki müşteriler böyle e, resimler çekiniyorlar değil mi?
Doğru. Doğru, evet. Evet, evet. Tabii ki yani tarihi bir konsept var. Işıklandırılmasıyla beraber güzel de bir alan oluştu.
Evet, e, müşteri girdiği zaman sevgili izleyenler, Anadolu yakasının gerçekten gözde mekanlarından bir tanesi. Tek mekan diyebilirim aslında ben İstanbul'da yaşayan biri olaraktan.
Evet.
E, baktığınız zaman e, hem D J performansı var sevgili izleyenler, her müşteri kitlesine arabesk tarzında da canlı müzik var.
Doğru.
E, baktığınız zaman D J performansı var.
Zaten bir açık alanı var, bir de kapalı alanı var. Yazın olmasıyla, havaların ısınmasıyla beraber zaten kumda alanı açtık. İşte havalar soğuduğu takdirde iç alanda performansımıza devam ediyoruz.
Kebabı unuttuk efendim. Kebap kısmımız da var.
Ocakbaşı bölümü zaten gözüküyor.
Ocakbaşı.
Biz bu konuda iddialıyız. Ocağımız da zaten, e, servisimizin içerisinde arka bölümde gözüktüğü gibi. Hafta sonları da yoğun geçiyor. Gelen misafirlerimizin muhakkak rezervasyon yaptırmasını isterim. Rezervasyonda çalışırsak çünkü geldiklerinde de masa bulamayabilirler.
Kesinlikle, bir de damak çatlatan lezzetler. Bizzat ben tattım, denedim, baktım tadına gerçekten e, şefleriniz de e, baktığınız zaman ustalarınız da e, gerçekten çok güzel, profesyonel çalışıyorlar.
Evet. Doğrudur. Güzel mezeler ve taş fırınımız ve iddia dediğim gibi güzel kebaplarımız var.
Evet, e, bir de tekne e, hizmetiniz var değil mi?
Tekne hizmetimiz var. Ee, Anadolu yakasından Avrupa yakasına, Avrupa yakasından Anadolu yakasına bir servis, e, tekne servisimiz var. E, ücretsiz alıp isterse misafirlerimiz bir boğaz turu da ücretsiz olarak yaptırıyoruz.
Kesinlikle.
Evet, evet.
Ee, sevgili izleyenler, on beş dakika içerisinde e, Avrupa yakasından İstinye'den rezervasyon yaptırdığınız takdirde değil mi Mesut Bey?
Evet, doğru.
E, sizi alıyorlar kendi özel tekneleriyle ve e, ikramları da e, ücretsiz. E, mekanımızın gerçekten hizmette sınırı yok.
Doğrudur, evet.
Ve bu arada da sizler selfie çekebiliyorsunuz, videolar çekebiliyorsunuz. Boğaz turunu ücretsiz getirebiliyorsunuz.
Ee, aynen, aynen doğru. Ücretsiz olarak misafirlerimizi de ağırlıyoruz. İstedikleri zaman alabiliriz, istedikleri zaman karşıya da bırakabiliriz.
E, misafirler bu konuda gayet memnun.
Müşteri yemeğini yedi, müziğini dinledi. Sonra e, İstinye'ye tekrar durak olarak baktığınızda özel teknenizle gönderiyorsunuz.
Tabii tabii. Gönderiyoruz. Gönderiyoruz, doğru.
Evet ama e, rezervasyon yaptırmanız şart diyor Mesut Bey.
Ya muhakkak, çünkü yoğun oluyor hafta sonları özellikle. Çünkü teknede olursa eğer bizim için daha e, anlamlı oluyor. Çünkü misafiri geleceği saati bilmemiz lazım, göndereceğimiz saati bilmemiz lazım ki onlar da mağduriyet yaşamasınlar.
Bir de yaz sezonunu açtığınız için de gerçekten çok yoğun bir talep var mekana.
Şu an için sahne alanımızı bugün havanın biraz böyle yağmur mu var mı yok mu düşünürken iç alanda yaptık ve içerisi şu an için de dolu.
Ve e, çok ünlü isimlerle de çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
E, sahne alıyorlar sizin mekanınızda.
Doğru, doğru, doğru. Ya Eylül itibariyle bu isimler daha çok e, gündeme gelecek. Daha isimlerle çıkacağız.
Şehrin Patronları programı reklamlardan sonra tüm hızıyla sürpriz konu ve konuklarıyla devam edecek.